Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yine farklı bir faucet sitesinden bahsedeceğim. Ve tabii ki bunun botundan da bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bu sitemizde yine severek kullandığım Airdpinmon tabanlı bir site. Çünkü Airdpinmon tabanlı diyorum aslında tabii bu sitenin farklı bir adı olabilir ama ben ilk Airdpinmon'da gördüğüm için bu sistemi bunlara genellikle böyle isimler taktım. Ama oldukça memnunum, herhangi bir sıkıntı da yok. Tabii bu site bu Airdpinmon tabanlı sitelerden biraz farklı. Şimdi hep beraber izleyerek size de bundan bahsedeyim. Sitenin linkini ve botun linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan üye olabilir ve indirebilirsiniz. Şimdi hemen sitemize bir giriş yapalım. Dediğim gibi yine aynı şekilde aynı mantıkta çalışan bir site. Hemen sitemize şuradan bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, yalnız şuna dikkat edin. Siteye girdiğiniz gibi reklam engelleyiciyi kapatın. Aksi takdirde çalışmaz. Bilginiz olsun. Yani sol ve medya gelmez. Şimdi arkadaşlar burada bottan önce size bahsedeceğim birkaç bir şey var. Şimdi bizim botumuz burada token kazacak ve biz bu tokenları coin'e dönüştüreceğiz. Bu dönüştürdüğümüz coin'leri de withdraw sekmesinden artık ne çekecekseniz şurada FaucetPay'e çekebileceğiniz tüm coin'ler mevcut. Minimum çekim tutarımız 250 coin, yani 12 cent filan. Bu yanı güzel, biraz düşük. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bizim botumuz tokenları kazacak. Biriktirdiğimiz tokenları da bakın ana sayfadayken yine şöyle göstereyim. Biriktirdiğimiz tokenları da aşağı ineceğiz. Bakın şimdi burada iki tane seçenek var. Bir auto claim, bir de manual claim. Auto claim bizim işimize yaramıyor. Çünkü auto claim yapmak için siteye deposit yatırmanız gerekiyor. Bu da ücretli bir şey. Auto claim'in ne artısı var derseniz daha önce paylaşmıştım. Belki bilenleriniz vardır. Leme claim vesaire gibi. Dakikalık olarak şu sizin biriktirdiğiniz tokenları direkt olarak FaucetPay hesabınıza gönderiyor. Dakika tarzından. Yani bu bilmiyorum. Yani kullanırım derseniz İstiyorsanız satın alın ama benim çok işime yaramıyor. Biz ne yapacağız? Tokenlarımızı direkt coin'e dönüştüreceğiz. Dönüştürdüğümüz coin'leri de withdraw'dan çekeceğiz. Şimdi hatta size auto claim'de göstereyim, hani belki olur da kullananlarınız olursa diye. Bakın şimdi arkadaşlar, bu auto faucet kısmı tamamen ücretli. Yani içeriye belli bir miktarda coin yatırmanız gerekiyor siteye. Ondan sonra kullanabilirsiniz. Bakın burada faucet pay seçeneği var. Şu seçtiğiniz coin'leri şuradaki dakikalar aralığıyla şuradaki işte 5 ile çarpacak, 2 ile çarpacak vesaire gönderebilirsiniz. Ama gönderemiyorsunuz çünkü dediğim gibi deposit kısmından siteye şurada deposit fund yazıyor. Buradan siteye para yatırmanız gerekiyor. Biz o yüzden bunu es geçiyoruz. Direkt manuel claim'e geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi buradan ne kadarımız vardı? 177 token'ımız vardı. 11.77 coin'imiz vardı. Biz burada şimdi tokenları biriktirdik. Şu an bende 177 var. Atıyorum sizde 1000 var, 2000 var. Artık her neyse. Geliyorsunuz alta, Account Balance olan yere tıklıyorsunuz. Bakın FaucetPay değil. Bak, Account Balance. Buradan max diyorsunuz. 177 token 4.57 coin verecekmiş. Buradan Recap'ı seçiyorsunuz. Claim diyorsunuz ve işlem bu kadar. Sayfayı yenileyince bakın tokenlarım ne oldu? Coins'e dönüştü. Peki bana ne kadar coin gerekiyormuş? 250 coin olduğu zaman çekim emrine ulaşabiliyorum. Yani 250 coin'de ne kadardı? 120, 12 cent miydi bakalım? Evet, 12,5 cent, 13 cent vesaire. Evet arkadaşlar, buradaki mantığı anladığımızı düşünüyorum. Dediğim gibi bu biraz diğerlerinden farklı bir mantıkla çalışıyor. Şimdi hemen yavaştan botumuza dönelim. Ama ondan önce şuradan bonus roll. Arkadaşlar burada sizde de şey çıkabilir büyük ihtimalle. Tam emin değilim ama daha önce de bu çeşitli tarzda videolar paylaşmıştım. Şuradan şimdi bonus roll dediğiniz zaman bonus roll'u gelmeden önce büyük ihtimal sizden de bir veya iki short link izlemenizi isteyebilir. Tam emin değilim. Ben daha önce izlediğim için çünkü açıldı ama tam hatırlamıyorum. Eğer sizden de short link izleyin derse bir veya iki tane short linkleri de bakın şuradan bulabilirsiniz. Bu arada botumuz yine PTC'leri izliyor. Ondan da birazdan bahsedeceğim.
Şimdi hemen botumuza geçelim. Dediğim gibi botun linkini de yan açıklama kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Oradan üye olabilir ve indirebilirsiniz. Şimdi botumuzu zip olarak paylaşıyorum. Zaten içindeki dosyayı herhangi bir yere çıkarıyoruz. Ve dosyanın içinde cfg.php dosyası var. Şimdi buna bazı arkadaşlar, yine değineyim şuna, açamıyormuş. Şimdi normalde ben üstüne bir kere tıklayınca açıyor. Neden? Çünkü sanıyorum ki bazı arkadaşlar Explorer'dan değil de farklı bir dosya yöneticisinden açmaya çalışıyor. Olur da açamazsanız üstüne basılı tutuyorsunuz. Şununla aç diyorsunuz. Buradan farklı aç. Buradan da metin yine aynı şekilde açılıyor. Şimdi arkadaşlar şu CFG dosyasına girdiğiniz zaman şimdi buradan user agent, cookie ve URL'yi istiyor. Bunun için ne yapıyoruz? Sitemize geri geliyoruz. Sağ üstteki 3 çizgi, Earn Tokens, buradan da bonus role'a tıklıyoruz. Sayfamız açıldı. Sağ üstteki 3 nokta geliştirici araçları, geliştirici araçlarımız açılmış mı kontrol ediyoruz. Evet, açılıyor. Bonus role'u bir kere yeniliyoruz. Geliştirici araçlarına geri dönüyoruz. Sol taraftan en üstte role sekmesi var. Sağ taraftan en altta da user agent. Kopyala. CFG'ye gel. Şu sağ üstteki, bir dakika pardon. Sağ üstte kalem işareti var. Şöyle yeşil görüyorsunuz. Buna tıklarsanız düzenleme moduna girersiniz. User agent'i kopyalamıştık. Yapıştır. Şimdi cookie istiyor. Şurada cookie var. Görüyorsunuz yine aynı role kısmında. Cookie'yi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Şimdi sol ve medya lazım. Yine arama kısmına sol yazıyoruz. Çıkmadı. Niye çıkmadı? Hemen bakıyoruz. Ha, çünkü daha yüklenmemiş sayfa. Yüklenmezse bir kere hemen yenileyelim. Evet, geldi. Buraya geri geliyoruz. Geliştirici araçlarından challenge.js JavaScript karşısındaki URL'yi kopyalıyoruz. CFG dosyasındaki URL karşısındaki XX'lere yapıştırıp sayfayı kaydediyoruz. Şimdi MyCrypto klasörün üstüne basılı tutuyoruz. Özellikler, yolu kopyala. Bota geliyoruz. Yeni bir sekme açıyoruz. Siz ilk defa başlıyorsanız açmanıza gerek yok. Cd boşluk yolu yapıştır. Sonra bir slash enter. Php bot.php. Arada bir boşluk var. Enter. Evet. Şimdi arkadaşlar sitemiz açıldı. Burada neyimiz görünmüyor? Bakın burada balans kısmından token'ımız ve dolar üzerinden balansımız görünüyor. Yani bu ne demek oluyor?
Bakın şuradaki coins kısmı görünmüyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sadece token'la dolar zaten aslında bu da eşittir şu kadar dolar ediyor. Yani şurası 0.12 olunca çekebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada PTC'lerimiz de var ama ben sanıyorum ki PTC'lerin hepsini izlemiştim. Hemen bir daha bakayım. Evet, PTC'lerimiz bitmiş. Ben daha önce izlemiştim zaten. PTC'leriniz varsa 2'ye basın. PTC'ler bitince bot duruyor. Bilginiz olsun. Sonra yine PHP bot PHP yazıyorsunuz. Yine bu sekme geliyor. Bu sayfa. Bu sefer 1'e basıyorsunuz ve enter diyorsunuz. İşlem bu kadar. Botunuzun çalışıp çalışmadığını da yine burada sol ve resmi gelirse bilin ki botunuz çalışıyor. Onun haricinde başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Yine tabi sitemizde her zaman olduğu gibi şiddetle önerdiğim short linkler mevcut. Bunları da izlerseniz daha güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa isterseniz YouTube'un altına, isterseniz Telegram kanalından ulaşabilirsiniz. Videonun devamı gelecek. Takipte kalırsanız sevinirim. Bol kazançlar.